Adıyaman merkezdeyiz biz şu an. Arkamızda hemen sol tarafımızda Adıyaman Valilik binası var ve şehrin durumunu daha iyi anlatabilmek adına bir kamyonetin üstüne bindik ve şehri geziyoruz. Bakın etrafımızda çok sayıda enkaz göreceksiniz. Merkezde oluşan enkazlar işte bu şekilde. İlerliyoruz. Kafamızı nereye çevirsek yeni bir enkazla karşılaşıyoruz. Bakın ard arda dizilmiş binalar enkaz durumda. Enkazlar kimi yerde kaldırılmış, kimi yerde hala binaların o yıkım sonrası oluşan moloz yığınlarını görmemiz mümkün oluyor. Bakınız bir başka yapı ayakta fakat ağır hasarlı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Depremin ilk anından beri buradayız. Deprem günü Adıyaman'a ulaştık ve yıkımı sizlere aktarmak için birçok yayın gerçekleştirdik. Fakat bugün kamyonun üzerinde gezerken yaptığımız bu yayın oldukça dikkat çekici. Zira nereye, hangi sokağa girsek, bakın yayına başladığımız an itibarıyla yeni bir enkaz karşılıyor bizleri. Yıkık binaları görüyorsunuz. Ağır hasarlı binaları. İkinci kez kontrol edilmiş yan tarafımızda bir binayı geçtik. Yeniden yan tarafımızda hemen bir bina var, ağır hasarlı. Ayakta duran birçok bina da ağır hasarlı. Sadece yıkılmadılar. Ancak depremin yıkıcı etkisi burada ağır bir bilançoya neden oldu. iki binin üzerinde yapı yıkıldı ve bulunduğumuz bu alanda dört binden fazla bina ağır hasar aldı. Acil yıkılması gereken bina sayısı sekiz yüz olarak aktarıldı ki bu verdiğimiz rakamlar, bu verdiğimiz sayılar da her gün güncelleniyor aslında. Bu sayılar, incelemeler tamamlandıkça sayıları artıyor bu binaların, enkazların. Bakın bir başka cadde üzerindeyiz. İlerleyişimiz devam ediyor. Görüyorsunuz bir başka noktada yıkımı gerçekleşmemiş ama binanın ağır hasar aldığını görüyoruz deprem sonrasında. Yan tarafta hemen yıkımı gerçekleşen binalar. Adım adım, sokak sokak her noktada depremin etkisini hissetmemiz mümkün. Burası Adıyaman merkez. Sadece merkezde binin üzerinde bina var yıkımı gerçekleşen ki köyleri şu an için gösteremiyoruz sizlere. Köylerde de yıkım oldukça fazla oldu. Depremin ilk hissedildiği anda burada yedi virgül yedi büyüklüğünde gerçekleşen o depremde birçok bina yıkılmıştı. İkinci depremde de çok sayıda bina enkaza döndü. Arama kurtarma faaliyetleri nihayete erdi. Artık bölgede yetkililerin uyarıları söz konusu. Yetkililer Vatandaşlara hasarlı binalara girilmemesi konusunda uyarılar yapıyorlar. Ancak hasarlı binalara giren birçok vatandaş var. Çevre illerden nakliye şirketleri geldi buraya. Çevre illerden gelen nakliye şirketleriyle birlikte buradaki vatandaşlar hasarlı binalarından eşyalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Bir başka binayı gösteriyor kameraman arkadaşım Mehmet Bulut. Bina yıkılmamış ama ayakta da değil, yamuk durduğunu gözlemleyebiliyoruz ve kolonlarına bakınız. üç dört tane kolon ayakta tutuyordu onu. Bir başkası hemen sol tarafında. Dakikalardır yayınımız devam ediyor. Yıkımı anlatmaya çalışıyoruz sizlere. Ancak henüz tamamlamış da değiliz. Bakın bitiremedik yıkımı gerçekleşen o evleri. Dakikalardır konuşmamıza, anlatmamıza rağmen hala buradaki yıkımın tam manasıyla aktaramadık sizlere. Çok sayıda bina var. Gösteremediğimiz çok sayıda nokta var. O kadar araç üstünde ilerlememize rağmen, araç üstünde bu yayını gerçekleştirmemize rağmen yıkımın tam manasıyla boyutunu aktaramadığımızı ifade edelim. Çok sayıda bina yıkıldı Adıyaman'da ve işte tablo bu şekildeydi. Kısmen aktarmaya çalıştık. Merkezde durum böyle. Sözü tekrar size bırakalım buradan.